That. Car tripping with your friend, you ain't even have man lying on your. You know that. Got me a bag.
Merhaba şıllıklarınızı bile uyutacak masallara hoş geldiniz. Van varmış, Van yokmuş. Rapunzel adında bir şıllık kalede hapismiş filan, buraları biliyorsunuz. Bir gün sersem bir prens bunu kurtarmaya filan gelmiş.
Merhaba Rapunzel, çok güzelsin.
Bana bak sersem, lak lak etmeyi kes de beni buradan kurtar.
İyi ama nasıl?
Geri zekalı, bu saçları babamın hayrına mı uzattım sanıyorsun? Tut şunu. 10 yıldır masal kahramanıyım, böyle salak görmedim. Yavaş ulan hayvan evladı, yeni fön çektirdim. Şimdi sen benimle evlenmek istiyorsun, öyle mi?
Evet.
Kredi kartı limitin kaç?
Neden sordun ki?
Bu saçlara kaç kutu şampuan gidiyor, senin haberin var mı? Söyle bakayım, zengin misin?
Herhalde, salak prensim ben.
Yaşasın. Beni gratise götür.